Magazinin kalbi şu sıralar güney sahillerinde atsa da İstanbul'un magazin gündemi hala hareketli. İşte cadde turlarından gecelere, davetlerden konserlere İstanbul'un magazin gündeminden yansıyan haberler.
İstanbul'un magazin nabzını tuttu kameralarımız. İşte İstanbul'dan son gelişmeler. Erkan Kolçak Köstendil ve eşi Cansu Tosun'u Bebek'te görüntülüyoruz. Eylül ayında Show TV ekranlarında yayınlanacak olan Veliaht dizisine geliyor konu.
Var daha ona biraz daha var.
Var mı? Belirli bir şey var mı şu anda çekimler başlayacak?
Yok işte bir teaser yayınladık. Çok ilgi gördü. İnsanlar da merakla bekliyor. Biz de merakla bekliyoruz. Bakalım inşallah yazın ortasında falan herhalde çekimlere başlarız gibi geliyor bana.
Karakter de tekrardan çok beğeni topladı sizin.
Daha dur, beğenilecek de beğenilmeyecek de bir şey yok şu anda. Sadece merak edilecek bir hali var. Onu ben de oynayınca anlayacağım inşallah. Senin dediğin gibi olur, beğenir insanlar yani.
Cansu Tosun'un geçtiğimiz günlerde dedesinin üniversite mezuniyetinden yaptığı paylaşım çok konuşulmuştu.
Ya gurur duyduk.
Vallahi gurur duyduk. Ben de gurur duydum vallahi.
<laughs> Gurur duyduk.
Hepimiz gurur duyduk.
Güzel bir örnek oldu bence. Çok gurur duydum dedem.
Siz destek oldunuz mu kendisine bu yolda üniversite okurken?
Yani enerjimle, sözlerimle destek oldum. <laughs>
Moskova'daki Art East futbol turnuvasından yeni dönmüş Erkan Kolçak Köstendil. Turnuva takım için biraz gergin geçmiş.
Bir Moskova'dan, turnuvadan döndük.
Evet, bir futbol turnuvası.
Ha, biraz tekme tokat geçti. <laughs> O yüzden geldik.
Kubilay Bey'e de biraz gerilmiş sanırım.
Olur, maç içinde olur öyle şeyler. Maç sonunda bütün takımların milli futbolcularıyla kucaklaştık. O yüzden sorun yok. Sahanın içinde de biz uzun süredir hazırlanıyorduk bu turnuvaya.
Evet.
O yüzden hırslı bir takımız. Olur öyle şeyler saha içinde. Bu turnuva 5 sene önce yapıldı.
Siz de yanınıza gördünüz o esnada.
İşte pandemi girdi araya. Biraz işte Ukrayna Savaşı falan filan.
Evet.
5 yıldır yapılmıyordu. 5 sene önce de Cansu gelmişti. O sakinleştirmişti beni. O yerini devir teslim Hafsa'ya bıraktı. <laughs> Bakalım önümüzdeki sezon kim gelecek göreceğiz.
Kubilay Aka'nın radikal bir kararla saçını pembeye boyatması turnuvaya damgasını vurmuştu. Aslında saçını kırmızıya boyatmak istemiş yakışıklı oyuncu.
O normalde kırmızıya boyatmıştı ama herhalde... <laughs> Ya vallahi iyi oldu. Hem pas atarken kolaylık oldu bize. Hem de bizim maçlarımızı bilmiyorum denk geldiniz mi? Ceyhun Fersoy anlatıyor, ruh hastası. Gerçekten çok güzel maç anlatıyor bu arada yani. O da maç anlatırken en kolay Kubilay'a top geldiğinde anlatıyordu. O yüzden hem pas atarken hem anlatırken Kubilay'ı bulması kolay oldu yani.
Size böyle farklı
Ya bu bir şov Amaçlı yapılan bir şey bir yanda. Turnuva da öyle. Aslında Kubilay'ın yaptığı şey turnuvanın ruhuna, şeyine çok uygun, keyifli bir hareketti yani.
Melisa Döngel'i Bebek'te bir mekan çıkışında görüntülüyoruz. Güzel oyuncu bir projede Haluk Bilginer'le partner oldu. Peki Haluk Bilginer'le karşılıklı oynamak nasıldı?
İnanılmaz bir insan, enerjisi ve iş anlamındaki ahlakı çok yüksek bir insan ki setteki herkes zaten öyle. Benim için çok çok büyük bir deneyim ve çok büyük bir tecrübe olmuş oldu. Bu kadar güzel insanlarla güzel bir projede yer almak. İnanılmaz eğlenceli bir iş oldu. Bir an önce çıksın istiyorum, yayın tarihi bekliyorum ben de.
Melisa Döngel'in geçtiğimiz günlerde ehliyetine el konulduğuna dair haberler çıkmıştı.
Arkadaşlar ehliyetimi çıkartıp göstermek istiyorum size. <laughs> Ehliyetim elimde. Ehliyetime falan el konulmadı. Evet, bir çevirmeye girdim. Her vatandaşın gireceği bir çevirmeydi. Alkollü değildim. Sonra yoluma devam ettim. Şimdi birazdan arabamı binip evime gideceğim inşallah. <laughs>
Ceren Benderlioğlu'nu kızıyla Nişantaşı'nda görüntülüyoruz. Bu yıl 99.sü düzenlenecek Gazi Koşusu'nu izleyecekmiş güzel oyuncu.
Şimdi işte yaz tatiline hazırlanıyoruz ama bu hafta bir gazi koşusu var. Ona gideceğiz. Onun için bugün bu provaya geldim. Gelmişken de sizinle karşılaştım.
Ya çok güzel. İzlemiş miydiniz daha önce hiç Gazi Koşusu ya da
Yok, ilk defa izleyeceğim. Yani at yarışı izledim tabii ki. Atlara olan ilgimi zaten beni eskiden beri tanıyanlar bilir. Ata falan da biniyorum. Ama hiç gazi koşusuna gitmemiştim. Bu sene ilk defa.
Peki Ceren Benderlioğlu'nu bu yaz ailesiyle birlikte nerelerde görüntüleyeceğiz?
Ağustos'ta Ayvalık'ta olurum ama Temmuz'u full herhalde 7'si 8'i gibi yola çıkıp Fransa'da geçiririm diye tahmin ediyorum. Hem Nur'un eğitimi için hem en yakın arkadaşım orada. Hem de böyle bir tur falan düzenledik, bakalım.
Bodrum'daki tatil ve her sene gündem olan lahmacun fiyatlarına geliyor konu. Peki Ceren Benderlioğlu o pahalı lahmacundan yer mi?
Bodrum'da da tatil yapacak olsam ev kiralarım ya da daha komplike bir yerde kullanır. Kendi yemeğimi kendim yaparım. Yani bir lahmacuna kalkıp 3000 lira vermem. Vermem yani, kasaptan alırım kıymamı, kavururum. Hamur açmaktan hiç keyif almam. Lavaşımı alırım, üstüne koyarım, lahmacun diye yerim. Ama yani gerçekten 1000 lira, 2000 lira bir lahmacuna verilmez arkadaşlar.
İzel ve arkadaşını Nişantaşı turunda görüntülüyor kameralarımız.
İzel Hanım merhabalar.
90'ların efsane üçlüsü İzel Çelik Ercan yıllar sonra tekrar bir araya gelmiş ve yaşadıkları anlaşmazlıklardan ötürü yeniden dağılmıştı. İzel bu konuyla ilgili bakın nasıl bir açıklama yaptı.
Biz dağılmak üzere kurulu bir grubuz efendim. O yüzden
Gönül kırgınlığı var mı diğer dostlara? Yani böyle bir aranız.
yok ya, ben kimseye kırılmıyorum artık ya. Hani gençliğimde kırılıyordum, kırılıyormuşum. Şimdi vakit kaybı, enerji kaybı. Hiç gerek yok. Kimseye göre gönül koymadım. Kimseye gönül değilim.
Dostluk devam ediyor mu? Hani görüşüyor musunuz arada? Hal hatır, telefonlaşıyor.
Yani görüşmüyoruz tabii.
Ha, görüşmüyorsunuz.
Görüşmüyoruz ama görürsem de Öpüyorum yani.
Anladım.
Yeni nesil şarkıcılara geliyor konu. İzel, Simge Sağın ve Aleyna Tilki'yi çok beğeniyormuş.
Geçenlerde gene bir konuşulmuştu. Ben Aleyna'yı çok beğendiğimi söylemiştim. Simge Sağın'ı çok beğeniyorum. Altı çok dolu buluyorum. Böyle yani. İyi.
Ünlü isimleri buluşturan bir davete uzanıyoruz. Fulya Zenginer geceye katılan isimlerdendi. Ekranlar ünlü oyuncuyu çok özledi fakat o oyunculuğa geri dönmeyi düşünmüyormuş.
Valla bir şey de beklemiyorum. <laughs> Ben ekrana dönmüyorum yine.
Neden efendim?
Çünkü Milan'la çok güzel bir hayatım var. Bunu bozmak istemiyorum. Aslında hani bilmiyorum, öyle oyunculukla ilgili şeyim de içimde ateşim de yok. O yüzden öyle bir oyunculuk ateşine de sahip değilim. Oğlumla, eşimle böyle sakin, güzel.
Peki şöyle sorayım o zaman, ne olursa ekrana geri dönersiniz?
Dönmem ya. Anca bana Milan diyecek ya, anne bir şey de oyna, seni izleyeceğim o zaman. O yüzden şu an çok keyifliyiz.
Davetin gerçekleştirildiği mekanın arka kapısından Yusra Geyik ve Ozan Dolunay çıkıyor. İkilinin arasında yeni bir aşk mı başladı acaba?
Hemen beyefendiyi soralım.
Ön kapıyı tercih etmediniz ama.
Hemen beyefendiyi soralım.
Beyefendi Ozan Dolunay. Herkes biliyor kim olduğunu. Teşekkürler.
İlişki mi var aranızda? Ön kapıyı tercih etmedin, arkadan çıkış yaptın.
Hayır. Ha, yo, beraber çalışıyoruz Ozan'la. Bir kahve içelim dedik arada, o yüzden aslında.
Çok kısa yanlış anlaşılma olmasın, hemen soralım.
Estağfurullah.
Arka kapıdan çıkış yaptınız, şimdi sorular da gelecek tabii ki de.
Estağfurullah.
Neler söylemek istersiniz? Neden böyle
Yok bir şey yok, beraber çalışıyoruz zaten Ozan'la, çok da sevdiğim bir arkadaşım. Beraber kahve içelim diye çıktık.
Geçtiğimiz günlerde de
Yanlış yerden çıkmış zaten, burası çıkmaz mı? Niye uyandı? Yani gördün mü, bizim çıkış yapacağımız yerde bu kadar oluyor yani.
Yani şimdi soracaklar tabii ki de, arka kapıdan çıkış yaptıktan sonra aşk soruları da gelmiş olacak. Buradan siz de birinci ağızdan cevaplarsınız.
Yok, hayır, hayır. Hayır tabii.
Tabii ki biz cevaplarız. Ne istiyorsanız.
El ele gördük ama sanki.
Eyvallah.
Hayır, biz bir çıkalım mı çıkmayalım mı, bir yere kahve içmeye gideceğiz ama gidelim mi gitmeyelim mi yaptık beraber zaten ama.
Yani burası yolun sonu zaten artık.
Evet. Yolun sonu.
Yusra Geyik'in Katar sahillerinde yaptığı dans şovu sosyal medyada çok konuşuldu.
Benim de bazı danslarım konuşuluyor.
Hanımefendiciğim lütfen danslarınızı anlatır mısınız?
Ya iyi, teşekkür ederim. Yani teşekkür ederim sevdilerse. Benim için tatlı bir şey. Ben paylaşmayı seviyorum böyle şeyleri.
Lübnan'ın ünlü enstrümantalistlerinden İbrahim Maalouf'la şarkıcı ve oyuncu eşi Hiba Tavaji, senfonik orkestra eşliğinde Harbiye'de konser verdi. Şevket Çoruh ve eşi Özge Turna konsere gelen isimlerdendi. Ünlü oyuncu geçmişte Harbiye'de promosyon elemanı olarak çalıştığını açıkladı.
Harbiye Açık Hava'yı hep çok severiz. Yani ben hep çok sevdim. Burada promosyon elemanı olarak çalışmıştım. Çok eski zamanlarda 92-93 tarihlerinde. Şimdi de konser izlemeye geldim ki bu sahne inanılmaz müzisyenlere ev sahipliği yapmış bir sahne. İstanbul'un da medarı iftiharı, keşke daha çok olsa. Güzel bir konser olacak.
Peki bu yaz Şevket Çoruh ve ailesini nerelerde görüntüleyeceğiz acaba?
Tatil Çok zor. Anca ufaklığı bir yerlere götüreceğiz. Çok az tatil yapacağız.
Hande Doğan Demir ve aşklarına ikinci şansı verdiği Emre İzer de konserdeydi. Güzel oyuncu ilişkisiyle ilgili çok fazla konuşmak istemiyor.
İyiyiz, keyfimiz yerinde. Güzel bir konser izlemeye geldik. O kadar, ne diyeyim de artık şurada.
Tatil planımız var mı diyelim.
Yok vallahi şimdi hiçbir şey.
Birlikte bir tatil.
<laughs> Bakarız.
Konsere geldik ancak. Şimdilik.
Hiçbir planımız yok gerçekten.
Özge Özder, Begüm Birgören, Özge Borak ve Cengiz Bozkurt konseri izlemeye gelen ünlü isimlerdendi. İbrahim Maalouf ve Hiba Tavaji Harbiye'de unutulmaz bir konsere imza attı. Konserde İbrahim Maalouf ve Hiba Tavaji'ye ünlü klarnet virtüözü Hüsnü Şenlendirici eşlik etti.